Yenge seni defterden silmiş Cemil abi.
Ben de onu sildim.
Vallahi düşmüşsün kayıttan. Ne desem bana ne. İçmiyor diyorum, içsin isterse.
Benim adım Cemil, benim adım Cemil.
Şşt, karışma sen. Burada büyükler konuşuyor.
Alo. Hamit, ne yaptınız kardeşim? <laughs> Gelemiyoruz ki kardeşim. Patronu bekliyoruz bir saattir. Allah Allah. Ne yapalım kardeşim? Keyfimizden mi bekliyoruz? Görüşürüz, görüşürüz hadi tak. Adama bak ya. Neredeyse hesap soracak bizden. Cafer.
Buyurun.
Bana bak. Kaçta demişti sana Yavuz Bey?
8 dedi Sedat Bey.
Saat 9 oldu kardeşim. Bana bak, bir yanlışlık olmasın.
Sen ona ne bakıyorsun Sedat Bey? Patron adam. 8 der, 10'da gelir. Canın nasıl isterse.
Ha öyle tabii. Bekleyeceksin diyorsun ha. Tak bekleyeceğiz tabii eşek gibi. Patronumuz.
Yok canım, estağfurullah.
Öyle öyle. İnsan bir saatte bekletilmez ki kardeşim. Çüş be çüş be. Ağaç olduk ulan burada.
Anam, buyurun, iyi günler.
İyi günler.
İyi günler canım abicim. Ben de şimdi senin için tak ne dakik adam olduğunu söylüyordum.
Ne oldu? Beklettik mi birader?
Ne münasebet canım abim. Aa, beklesek ne fark eder yani? Bekleyeceğiz tabii. Prens gel bakayım amcana sen. Geçmiş olsun abicim. Ne oldu yüzüne?
Sağ ol birader. Eserimize tıraş ettirdik kendimizi. Doğradı.
Geçmiş olsun.
Vah canım abicim vah. Tak söylesene kardeşine aşk olsun. Bir telefon emrindeyim.
Bundan sonra sen gel tıraşa birader olur.
Biz de keserdik.
Vay sayın abim sen de mi buradasın?
Buradayız.
Hayrola bir durum var yengemizle.
Var. Bıraktı peşimi. İlgilenmiyormuş artık benimle.
He, ne yaparsa yapsın diyor.
Efendim maşallah işe mi böyle?
İşe gidiyoruz komşum. Aldık biraderi de.
Oh efendim ne güzel ne güzel sefa ile. Nasıl oldu eliniz bugün biraz daha iyi inşallah.
Fena değil. Acısı geçti biraz. Hatırlatma şimdi komşu. Havamızı bozmayalım.
Oh tabii efendim tabii. Özür dilerim patavatsızlığıma verin. Küçük bey de afiyettedirler inşallah.
Ellerinden öper amcası. Canavar canavar. Tuttu mu kopartıyor valla.
Maşallah efendim maşallah. Belli bakışlarından.
Canım canım. Ne yapar o adamı? Kırt kırt doğrar vallahi. Uy.
Sayın abim seni böyle durgun görmek bizi üzüyor. Var mı emrin?
Getirin bir şeyler diyeceğim ama Sevim'le aramız yok.
Düzelir sayın abim, takma. Hadi birader gidelim.
Hadi canım abicim buyurun.
Buyurun.
Efendim hayırlı işler.
Sağ ol komşum.
Ne olmuş onun yüzüne öyle?
Eseri tıraş etmiş.
Doğru verseydi keşke her tarafını haydutun.
Beni de Sevim'in aradığı sorduğu yok.
Oturmayın siz de efendim buralarda.
Ne yapacağım?
Çıkın evinize. Belki kadına bir yardımınız dokunur.
İstemiyor beni.
Siz bilirsiniz ama.
Evlen, sen de anlayacaksın ne demek istediğimi.